Ve ergenliğe girdi. Bakalım neler hissediyor, ee, evet. Tabii, mutluyuz. Ama şu anda tabii bir e, sorgulama var. Neydim, ne oldum, ne olacağım? Biraz kafam karışık ama genel olarak e, iyi hissediyorum. Bu süreçte seni neler zorladı? Öncelikle rakibimizin, yani babamın tacizleri. Sürekli çık artık, hadi burası hamam mı? E, su faturası şeklinde uyarıları. Ki o haldeyken su faturasının yüzünde güzel olmuyor. E, bunlardan sıyrılarak olaya odaklanmak bizi zorladı. Bunun dışında aklımıza istemediğimiz kişilerin gelmesi keza bizi zorladı. Fakat sonuç odaklıydık, hedefe yürüdük ve başarılı olduk. Peki hedeflerin nelerdir? Her ne kadar ailem e, abimden tecrübeli olsa da ben tabii bu 45 dakikalık düz süresini 15'lere, 20'lere çekerek minimize etmeye çalışacağım. Laptop'u duşa daha mantıklı bahanelerle götüreceğim. E, zira bugün anneme bilimsel makale okuyacağım dediğinde bana attığı bakışı görmeniz.